Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte adım adım silikon tabancasının nereden arıza verir, nasıl bozulur ve nasıl tamir edilir onu göstereceğim. Tabi silikon sağlam. Ben size nasıl yapılacağını göstereceğim. Dostlar, başlamadan önce şurayı söküyoruz. Şu demirimizi ve bir, iki, üç, dört, beş tane vidamız var. Onları sökmemiz gerek. Evet, son vidamızı da söktük dostlarım. Odaklasın kameramız. Şöyle yavaşça açıyoruz. Ve burada dikkat etmeniz gereken husus şu tetiktir dostlar. Şu, şunu şöyle ayırın. Şöyle olduğunu unutmayın dostlarım. Şöyle takıldığını unutmayın. Ben şöyle söküyorum ve şunu ayırıyorum. Şu mekanizmayı da şöyle ayırıyorum dostlarım. Şimdi dostlar, bu işe başlamadan önce dikkat etmeniz gereken husus şudur. Kablodan teste başlarsınız. Ölçü aletimizi buzzer konumuna getiriyoruz. Ve ölçü aletimiz buzzer konumu şu dostlar. Şöyle çalışıyor mu? Çalışıyor. Öncelikle kablomuzu bir test etmemiz gerekiyor. Kablomuzu test etmek için de ölçü aletimizin bir ucunu prize, diğer ucunda anahtarımızın ucu var. Dostlarım şöyle ona getirmemiz gerekiyor. Bunda çalışmadı ve diğerine getireceğiz. Evet dostlar, iyi değdirin ki algıladığınızı algıladığını görelim. Şöyle değdiriyorum. Evet. Kablomuzun bir ucu çalışıyor ve diğer ucunu test etmemiz gerekecek. Şuradan hafifçe şöyle açarsınız. Şöyle hafif bir yarsanız Yeterli olacak dostlar. Tekrar kablomuzun bir ucuna değdiriyoruz ve bakıyoruz bu sağlam mı? Az önce hata yapmışım dostlar. Şu kablosunu açacağız. Anahtara giden ucu açmışım. Şu ucunu açmamız lazım. Kablomuzu şöyle takip edersek görüyor musunuz? Direkt prizimiz şu uca gidiyor. Şöyle açıyoruz dostlar. Diğer kablomuz sağlam mı? Bakıyoruz. Diğerine geçiyorum. Evet. Dostlar, sesi duyduk. Birini şuna, birini de sıyırdığımız kabloya basıyoruz. Şayet biri çalıştı, diğeri çalışmadı. Sorun kablonuzdadır. Bir de dostlarım, çalışmadı, kablonuzu değiştirdiniz, çalışır. Bir de şu var dostlar, ikinci olan şey. Diyelim ki kablonuz sağlam ama gene çalışmıyor. O, o, o yüzden de düğmenizin şöyle açık olduğuna emin olun. Off konumunda olduğuna emin olun. Ve düğmenizi test edin. Evet, düğmemiz de çalışıyor. Eğer bu sesi almadığınız zaman, sesi almıyorsanız düğmeniz sağlam değildir. Baktınız bu da sağlam. O zaman resistansımız var şurada. Resistansımızı şöyle kontrol ediyoruz dostlar. Eğer rezistans patlak olduğu zaman elektriği şu gövdeye verir. Onu test etmek için de rezistansımızdaki kablonun var ya, bir ucunu buraya değdireceğiz. Ölçü aletimizin diğer ucunu buraya değdireceğiz. Baktık ötmüyor. Bu ucunda herhangi bir hasar yok. Bir de diğer kablo ucuna bakacağız dostlar. Şöyle tekrar değdiriyoruz. Bir hasar yok. Rezistansımız sağlam. Eğer ki şayet bunu değdirdiğinizde öttüğü zaman rezistansınız patlaktır. Tekrar size testi gösteriyorum dostlar. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle test edebilirsiniz dostlar. Kablomuzun gelen iki kablomuz var ya, onu şöyle birbirine değdirin.
Sağlam olduğunu anlamak için ve şöyle test edin. Bakın kablomuz sağlam. Bunu ayırdığınız zaman zaten ötmez. Şayet öt, ötmüyorsa hani birleştirdiğiniz zaman kablonuzu değiştirmeniz gerekir. Sonra tekrar kısa bir şey olarak anlatıyorum. Düğmeye gelelim. Düğmenin ikisini şöyle değdirdiğiniz zaman ötüyorsa sağlam dostlarım. Eğer ötmüyorsa sağlam değildir. Ve rezistansınızı ölçmeyi göstereceğim dostlar. Bakın. Şu değerler oynaması lazım. Evet. Dostlar sağlam. Buzzer konumunda oynuyor. Ki ben ondan anlamam diyorsanız şöyle bir ucumuzu rezistansımızın bir ucuna ölçü aletinin ve diğer ucunda diğer ucuna değdiriyoruz. Sağlam. Bunu da diğer bir ucuna ölçü aletimize, diğer ucuna diğer ucuna sağlam. Bunlar da ötmesi lazım ama rezistansı ötmemesi lazım. Patlak olduğu zaman elektriği gövdeye veriyor dostlarım. Şöyle şunları ayarlayalım. Tetiği, ot, tetiği oturtalım. Şöyle. Pardon. Dostlarım bant almayı unutmuşum ofisten. O yüzden koli bantıyla şunları bantlamam lazım. Üzgünüm, kusura bakmayın. Şöyle. Şunları güzelce bantlayın ki dostlar kısa devre yapmasın. Sigortanız atmasın. Şöyle güzelce bir bantlayın. Evet, şunları da şöyle yerine oturtturalım. Ve tetik düzeneğini sorun olmayacak şekilde yapalım. Şu olan telimizin birini şuraya ve birini buraya geçiriyoruz dostlar. Evet, oldu. Dikkat edin dostlar, teli unutmayın. Dostlar aklınıza soru kalırsa Telegram kanalında zaten belli. Sayfamızda var. Telegram kanalından ulaşabilirsiniz diyerekten şunları şöyle güzelce oturtuyoruz. Korkmayın.
Dostlar diyeceksiniz ki rezistans patladı, ne olacak? Dostlar bunun rezistansını bulamazsınız. Rezistans zaten bulsanız da yenisi fiyatını alıyorlar sizden. Demem o ki sadece kablo ve düğmenin arızasını giderin. Size yetecektir. Şöyle sıkalım. Bir de çalışıp çalışmıyor demeyin. Hemen onun testini de yapalım. Şunu da şöyle oluşturalım dostlar. Dostlar açmaktan, parçalamaktan korkmayın. Korkarsanız yapamazsınız. Diyerekten şöyle ısınmasını ben bekleyeyim. Hemen geliyorum. Evet dostlar. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Evet dostlar. Gördüğünüz üzere çalışıyor. Şöyle tam ısınmadı ama. Evet dostlar, gördüğünüz gibi çalıştı. Dediğim gibi benim adımlarımı takip ederseniz olur. Bu pil nereden çıktı diyeceksiniz. Olur dostlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.